Düt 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 dürüye. Komşu kızı dürüye. Bittin mi lan? Agam sen onu atabilmen için abone olman gerekiyor. Şarkı atabilmek için abone olmanız gerekiyor.
Bu arada abi bizim Misbot'ta yeni bir şey daha keşfettim.
Hı.
Coin diye bir şey var. Artık onları da başlatabiliriz seninle.
Başlat. Ne varsa başlat.
Coin olayı şöyle bir şey abi. Açıklayayım sana. Herhangi bir donate'de, herhangi bir abonelikte özel coin veriyor.
Tamam.
Bu coinlerle isteyen kişiler işte atıyorum ses alerti atabilir. Ya da coin başına şarkı atabilirler.
Tamam. Yapsınlar.
Bu tarz şeyler yapılabiliyor. Daha devrildiğim yerlere geliyorum.
Evet. Yayın bücükleri. Şuradan şöyle güzel bir Türkçe bir şey bulayım.
Benzinlikte misin sen? Neredesin ki?
Gel. Benzinliğe girdim, sana ayar yaptıracağım orada. Benim şu an ekranımda açık olan ayarı. Ha, 110'la giderken yokuş aşağı ben 120'ye kadar çıkıyorum. Şuradan
Stay down there, girl.
bir şey atalım.
Stay down there.
Only for hot girl in the place. Them want to wind them ways. Tell them forward in a ace. But the bang bang embrace, yeah.
Early morning love, she get it good from she rise. Me put it on so good I make she shake all she ties.
Geldim abi.
On her face, me know she pleased with the size.
Açıyorum.
Come in around for me.
Bak yayınıma benim.
All them eyes. Go down there, wine and go down there.
Seçenekler.
Down there, wine and go down there.
Oynanış.
Hız sınırlayıcısını kaldır diyeceksin değil mi?
Asistanlar kısmı. Hayır abi, sınırlayıcıyla alakası yok, bir dinlesen.
Off of me body, yeah. Oh, you full of chat and you can't keep up with me energy. What a epic night of it embedded in your memory. Little bubble up it, treat it like a felony.
Bak burada akıllı hız sabitleyici var. Onu en alttaki 10 kilometre yapacağım.
Evening, have you screaming straight back to sunrise.
Hız sabitleyici kademe aralığını 5 yapacaksın.
Hı hı.
Yani her arttığında 5 kilometre artacak ki.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Hız sınırlayıcı sende kapalı, bende açık, haberin olsun. Kapatayım mı bunu da?
Abi hız sınırlayıcı bende. Baş ver şimdi. Sen tikini kaldıracaksın zaten onu. Yoksa 90'a sabitler. Buradakinin aynısını yap.
Tamam, kaldırdım. Sendeki ayarların aynısını yapayım mı?
Ben de onu diyorum. Akıllı hız sabitleyiciyi 10 kilometre, hız sabitleyici kademe aralığında 5 kilometre yap. Her arttığında 5 kilometre olarak arttırsın kilometreni. Daha çabuk hızlanırsın. Tek tek atacağına.
Bozuk zemin simülasyonu %17.
Yaptın mı?
Yaptım abi.
Tamam.
Aynısını kopyaladım senin ayarları.
Aynen öyle yapacağım.
Fazlasını bile yaptım hatta diyebilirim yani.
Çık bakalım o zaman.
Şu kar modunu bir kapatayım geleyim, bekle de.
Tamam, dosyaları kaldır. Oyunu kapatacaksın tabii önce. Döp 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 döp.
Move that, move that, move that, move that. Move that, move that, move that, move that. Move that, move that, move that, move that.
Dosyayı sildim. Acaba save almış mıdır orada? Senin yanında.
İnşallah. Oyundan çıktığında save'ini almıştır zaten. Kuzey'in oğlu da gitti. Kuzey'e.
Ya kar modunu kurarım ama gündüz olanını kuracağım. Bu sefer gece olmasın.
Solmadan gel artık aşkımın gülü. Olsa da konuşsa kalbimin dili.
Mantık olarak buranın gece olmasına imkan yok. Kuzeydeyiz çünkü.
Küçücük dünyamda bir bilsen seni.
Hep gündüz burası. Yani saate bakmaksızın.
Görünmez yazıyla yazdım kalbime.
Bakayım saat gece 3.37 mesela.
Solmadan gel artık aşkımın gülü.
Ama gündüz gibi. Hah, geldi.
Geldim.
Olsa da konuşsa
Çık bakalım.
Deli.
Küçücük
Şimdi kademe aralığını 5'e çıkardık.
seni görünmez yazıyla yazdım kalbime.
Hız sabitleyicinin.
Oh be, şimdi düzgün kullanırım ben.
Mesela hız sabitleyici ne bas? Ondan sonra da arttırma tuşuyla devam et. 5 510'a kadar gider. Yokuş aşağıda 110'la giderken 120'ye kadar çıkabilir.
Ne geçmişte ne de bundan sonra da arasalar rüyada, göremezler
Hocam niye 40'la gidiyorsun?
80'le gidiyorum.
seni yazdım kalbime. Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, ne geçmişte ne de bundan sonra
Görünmemiş dünya.
Oh.
da arasalar bulamazlar rüyada,
Bayağı oldu. Uçmayı hiç düşünmüyorum. Sağ olun.
Yapıştır.
göremezler seni yazdım kalbime.
Nasıl oluyor bilmiyorum. Senin yapacağın işin... Ya Bayram niye bu kadar yavaşlıyorsun ya?
Abi uçmayı hiç düşünmüyorum. Kusura bakma yani.
Evet kardeşim yani böyle bir oyun değil ki bu. Yani şurada dönerken önden gelen yok karşıdan. Bir şey yok, bilmem ne yok. Bu kadar yavaşlamanın alemi ne?
Unuttum desem de inanma sakın. Anılarla
Ya ben yattım zaten.
kalbime.
E işte ben ondan dolayı dönerken dikkat ediyorum. Şeyden başlat abi.
Ama hayır abi düzeldim. Benim kapatmam lazım. Tamam canım sağ ol, görüşürüz.
Unuttum desem de inanma sakın.
Düzeldim düzeldim.
40'la gidiyorum seni <laughs> beklerken.
Böyle bir aşk görülmemiş dünyada, geçmişte ne de bundan sonra da arasalar bulamazlar
Geldim ben. Yani gelmek üzereyim.
Yapıştırınca yapıştırırım ha.
Yapıştır.
göremezler seni yazdım kalbime. Böyle bir aşk görülmemiş
Yoksa ben yapıştıracağım sana.
Ne geçmişte ne de sonra
Hoş geldin kral.
Arasalar bulamazlar rüyada.
Abone ol, abone. Senin ismin Hüseyin mi?
Seni yazdım kalbime.
Nereden biliyorum acaba? Ulan like. 80 kere.